Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. GFS öğle güncellemesiyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, şöyle yavaş yavaş artık Şubat ayına gerçekten soğuk başladık ve soğuk devam ediyoruz ama evvelallah arkadaşlar yani birçoğumuz diyor ya geç gelen kış geç gidecek falan. Evvelallah arkadaşlar şu ana geç gelen kış erken gidecek gibi görünüyor evvelallah. Yani yine soğuk havalar yani doğuya kayıyor görüyorsunuz arkadaşlar. Yani birkaç şöyle Balkanlardan bir dalga gördük ama yani bu sene genel olarak arkadaşlar doğuya doğru ilerleyen soğuk havalar çok gördük. Yani doğulayan soğuk hava çok fazla oldu. Ve şu anda dev soğuk hava dalgaları hala geçiyor arkadaşlar yanı başımızdan. Ayın 20'sinden sonra arkadaşlar evvelallah bu soğuk havalar yavaş yavaş yine kuzeye çekiliyor gibi görünüyor. Her ne kadar şöyle yine devam etse de arkadaşlar kuzeyimizde inşallah şöyle ayın 22'si 23'ü gibi ülkemiz geldiğinde inşallah arkadaşlar görüyorsunuz. Ciddi anlamda bir ısınma şu an için bekleniyor. Bakalım bir hayırlısıyla bir aksilik olmasın mı diyelim arkadaşlar. Ne diyelim, hayırlısı olsun. Deprem bölgelerimiz için de inşallah iyi olacaktır. Evet bakalım sıcak hava arkadaşlar biraz şöyle birkaç günlük bir ısınma olacak gibi görünüyor. Evet şöyle şeye bakalım arkadaşlar. Avrupa'dan gelen, kutuplardan gelen duruma bakalım ki tabi bu biz biraz daha şöyle bu durumda, buradaki durum yakından etkilemekte. O yüzden sıcak havanın ne kadar gelme ihtimali var onu buradan daha iyi anlayabiliriz. <coughs> Evet şu anda sıcak hava inşallah arkadaşlar geliyor gibi görünüyor. Çünkü bu soğuk hava görüyorsun arkadaşlar Avrupa'ya gelen bir ufak bir soğuk hava dalgası var. Yani şu an için Mart için arkadaşlar evvelallah yine soğuk havalar görme ihtimalimiz var gibi görünüyor. Her ne kadar Şubat'ın sonunda bir ısınma görülse de arkadaşlar şu anda Mart ayında yine soğuk hava kütleleri evvelallah görebiliriz. <coughs> Durum biraz onu gösteriyor arkadaşlar çünkü <coughs> şöyle bir yudum su içeyim arkadaşlar. Evet <coughs> arkadaşlar çünkü görüyorsunuz yani kuzeyimizden geçen ciddi soğuk hava dalgaları var. Kutuplardan özellikle <coughs> hareket eden arkadaşlar <coughs> soğuk hava dalgaları devam ettiği sürece bu Mart ayına yansıyabilir. Mart ayına yansıma ihtimali oldukça fazla arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çünkü bu soğuk havalar öyle kolay kolay tükenmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tabii deprem bölgelerimiz için zor bir durum olsa da ülkemiz geline yine bir yağış için arkadaşlar bu soğuk havalar elverişli bir durum olabilir ama bayağı bir ciddi anlamda sıcak hava geleceğe benziyor. Yani bu burada diyebiliriz ki arkadaşlar yani daha çok sağanak yağışlar inşallah etkili olabilir. Çünkü Soğuk havalar ve sıcak, bizde Afrika'dan gelen sıcak hava ve kuzeyden gelen soğuk hava ikisi birleştiği zaman arkadaşlar fırtınalar, sağanak yağışlar daha fazla olur. Bakalım evvelallah neler göreceğiz. Bu özellikle Ocak ayın, Şubat'ın 23'ünden sonra bir değişik durumlar var arkadaşlar. Yani çok fazla bir ısınacağız gibi görünüyor. 20 derece ve üstü inşallah görünüyor. Şöyle yüzey olarak da arkadaşlar oldukça ısınacağız gibi görüntü var. Yani yüzey sıcaklığının oldukça artacağını gösteriyor durumlar. Yani bu da demek oluyor ki inşallah bayağı hissedilecek bu ısınma. Yani burada göründüğünden daha fazla hissedilebilir. Evet, deprem bölgesi için arkadaşlar evvelallah oradaki vatandaşlarımız ve çalışanlar için de evvelallah güzel haber. 23'ünden sonra inşallah oralarda ısınabilir. Ama tabii soğuk hava oldukça kalıcı olduğu için arkadaşlar, uzun süre soğuk hava yaşandığı için soğuk hava biraz kalıcı oluyor. Evet, ciddi anlamda arkadaşlar Afrika üzerinden görüyorsunuz bir sıcak hava atağı ayın 22'si 23'ünden sonra ülkemize inşallah ulaşıyor. Balkanlar ve inşallah Türkiye arkadaşlar bu ılık hava ulaşması bekleniyor. Evet, tamamen arkadaşlar Afrika direkt böyle güneyden gelen ılık hava olduğu için biraz daha ülkemizi inşallah etkileyecek gibi görünüyor şu an için. Bakalım ardından arkadaşlar bir soğuk hava dalgası da görebilecek miyiz? Hayırlısı olsun. Bir inşallah yağış açısından arkadaşlar bu iyi olacaktır. Evet, yağışa da bakalım ki yağış açısından arkadaşlar tabi Afrika'dan gelen sistemlere ilk önce bakıyoruz ki oradaki yaklaşan sistemler arkadaşlar daha çok böyle sıcak havayla gelen yağışlar. Afrika'nın kuzeyinden bize doğru evvelallah gelişen sistemlerdir arkadaşlar. Kuzey Afrika'dan gelişen sistemler olduğu sürece ılık karakterli yağışlar alabiliriz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar evvelallah ayın 20'sinden sonra gerçekten hissedilir bir sıcaklık artışı görülüyor. Yani şu turuncu renkleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzeyde hissedilen sıcaklıktır. Yani direkt bizim karada hissettiğimiz sıcaklığın görüntüsüdür. Bayağı bir iyi bir hissedilir sıcaklık artışı ayın 23'ünden sonra bekleniyor. Bu biraz daha uzun süre devam edebilir. Yani Mart ayına kadar devam edebilir gibi görünüyor arkadaşlar şu an için. Zaten Mart'ta da evvelallah bahar geliyor ama Mart kapıdan baktıracak gibi evvelallah arkadaşlar. Biraz görüntü öyle. Hayırlısı olsun. Mart ayında da ciddi bir soğuk havalar atlatabileceğiz gibi görünüyor. Çünkü kuzeyde hala ciddi soğuk hava birikintileri var. Bunu da göz önünde bulundurun arkadaşlar. İnşallah bakalım şöyle neler göreceğiz. Avrupa'nın Atlantik'in durumuna da bakalım arkadaşlar. Tabi burası da bizi ilgilendirir. Yani buradaki basınçlar yükseldiği zaman Azor yüksek basıncı da buradan takip edebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden bakalım ne var ne yok. Evet, yani bir sıcak hava bölünmesi görünüyor tabii arkadaşlar. İlla ki bir artık bu zamanlarda öyle sıcak hava direkt akış şeklinde kışın başlarında olduğu gibi buralardan bize doğru akmıyor. Trafik yani o şerit kesilmiş arkadaşlar, öyle görünüyor. Sadece bize Afrika'dan gelen sıcaklar etkileyebilir. Bu da soğuk hava, ciddi soğuk hava dalgalarını görebileceğimizi gösteriyor arkadaşlar. <clears throat> Mart ayında da. Yani Afrika'dan sıcak, kuzeyden soğuk, Afrika'dan sıcak, kuzeyden soğuk, böyle birkaç hafta böyle gidebilir. Evvelallah gibi görüntü var. Evet, inşallah detayları aktaracağız arkadaşlar. Şu an sıcak hava, ılık havanın durumuna daha çok değindik. Şubat'ın son haftası gelecek. Ciddi anlamda bir bahar havası inşallah yaşayabileceğimiz bir sıcak havadan bahsediyoruz. Mart'a da kadar devam edebilir ama Mart kapıdan baktırır gibi görünüyor. Onu da inşallah daha net olacaktır arkadaşlar. Detayları değineceğiz. Evet, hepinize iyi günler arkadaşlar. Bir kez daha hoşça kalın. Güle güle.